Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretleri soru çözümü serisinin üçüncü bölümü. Gelin hep beraber örneklerimize bakalım. Bu parçada numaralanmış yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Yüreği İstanbul aşkıyla yanıp tutuşan Yahya Kemal, şiirlerinde bu tutkusunu çok defa kaleme dökmüştür. Öyle ki bana sorsanız bu büyülü kent hiçbir şiirde onun yazdığı Aziz İstanbul kadar güzel anlatılmamıştır. Doğru seçeneği bulmak için yarım dakikanız var. Şimdi paragrafı detaylı olarak inceleyelim. Yüreği İstanbul aşkıyla yanıp tutuşan Yahya Kemal, şiirlerinde bu tutkusunu çok defa kaleme dökmüştür. Burada cümlenin sonuna tabii ki nokta koyacağım çünkü bu bitmiş bir cümle. Yahya Kemal de cümlenin öznesi. Özneyi ayırmak için virgül kullanmam gerekiyor. Demek ki ilk parantezimizde virgül, ikinci parantezimizde nokta olacak. O yüzden hemen B seçeneğini eliyorum çünkü burada ilk parantezde nokta var. Geriye kaldı dört tane seçeneğimiz. Devam edelim. Öyle ki bana sorarsanız bu büyülü kent hiçbir şehirde onun yazdığı Aziz İstanbul kadar güzel anlatılmamıştır. Burada Aziz İstanbul bir eser adı. Eser adlarını biz tırnak işareti içinde yazıyoruz. Dolayısıyla üçüncü ve dördüncü parantezlerimiz de tırnak işareti olacak. Anlatılmamıştır dediğimizde ise cümle bitmiş, cümle tamamlanmış olduğu için nokta koyuyorum. O halde üçüncü, dördüncü parantezlerimiz tırnak işareti, beşinci parantezimiz nokta olacak. Bakalım, ben burada hemen C ve D seçeneklerini eleyebilirim. Çünkü orada üçüncü ve dördüncü parantezlerde tırnak işareti kullanılmamış. Aynı zamanda E seçeneğini de elerim çünkü üç nokta getirilmiş. Geriye kaldığımız zaten Adana seçeneği. Doğru cevabı bulanları tebrik ederim. Bakalım diğer sorumuza. Yukarıda numaralanmış yerlerden hangilerine üç nokta getirilmelidir? Bir bebeğin tertemiz elleri bizim kirli parmaklarımızda buluşunca nasıl da utanıyor insan? Onun içinde kötülükten eser yokken bizim yaşlı yüreklerimiz. Şimdiye dek söylediğimiz yalanlar, attığımız iftiralar, kırdığımız kalpler. Yarım dakika süreniz başladı. Artık paragrafı inceleyelim. Bir bebeğin tertemiz elleri bizim kirli parmaklarımızda buluşunca nasıl da utanıyor insan. Burada cümle bitmiş, cümle bittiği için nokta koyarız. Onun içinde kötülükten eser yokken bizim yaşlı yüreklerimiz. Biz yaşlı yüreklerin ne olduğunu bilmiyoruz. Cümlenin yüklemi yok, cümle tamamlanmamış. O yüzden nokta koyamam, üç nokta getireceğim. Şimdiye dek söylediğimiz yalanlar, tabii ki virgül, attığımız iftiralar, yine virgül, kırdığımız kalpler. Kırdığımız kalplere, söylediğimiz yalanlara, attığımız iftiralara ne olduğu açıklanmıyor. Cümlenin yine yüklemi yok, cümle yine yarım kalmış. O yüzden buraya da üç nokta getirmemiz gerekiyor.
Demek ki cevabımız Denizli iki ve beş. Doğru bulanları tebrik ederim. Geldik diğer soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün amacı yüklemden uzak düşen özneyi belirtmektir? A. Uzun boylu incecik dal gibi bir genç kızdı bize kapıyı açan. B. Ablam karıncayı incitmekten korkan kadın bir cinayet işlemişti. C. Bazı insanlar vardır. Onlarla konuşurken tüm sırlarını döküverirsin. D. Müzik hislerimizi sözcüklerle sınırlamadan anlattığı için evrenseldir. E. Mutfaktaki tüm dağınıklığı topladım. Sonra yorgunluk kahvesi yaptım. Yarım dakika süreniz başladı. Süremiz bitti. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde uzun boylu incecik dal gibi derken araya virgül koymuşum. Bütün bunlar genç kız sözcüğünün sıfatlarıdır. Nasıl genç kız? Uzun boylu. Nasıl genç kız? İncecik. Nasıl genç kız? Dal gibi. Ve ben burada virgülü sıfatları birbirinden ayırmak için kullanmışım. Başka bir deyişle eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için kullanmışım. B seçeneğine bakalım. Ablam karıncayı incitmekten korkan kadın. Burada maviyle yazdığım kısma ara söz diyoruz. Ablam sözcüğünün açıklaması ve biz ara sözleri ya iki tane virgül arasında ya da iki tane kısa çizgi arasında gösteriyoruz. Burada iki virgül arasında gösterilmiş, yanlış değil. C seçeneğinde sıralı cümleler var. Yani iki tane cümle var. Bunlar noktayla ayrılmamıştı, virgülle birleştirilmiş. İlk cümlemiz bazı insanlar vardır. Yeşille gösterdim. İkinci cümlemiz onlarla konuşurken tüm sırlarını döküverirsin. Maviyle gösterdim. Dediğim gibi sıralı cümleleri ayırmak için virgül kullanılmış. D'de müzik hislerimizi sözcüklerle sınırlamadan anlattığı için evrenseldir. Cümlenin yüklemi evrensel, öznesi müzik. Yüklem ve özne arasında pek çok farklı sözcük girmiş. Ben böyle durumlarda eğer gerekli görürsem özneden sonra bir virgül getirebilirim. Burada da bunu yapmışım. Yani virgülün amacı yüklemden uzak düşen özneyi ayırmak. E seçeneğinde yine sıralı cümle var. Yeşille gösterdiğim yer ilk cümlemiz, morla gösterdiğim yer ikinci cümlemiz. İki cümleyi bir araya getirirken virgül kullanmışım. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Doğru bulanları tebrik ederim. Diğer sorumuz. Bu cümledeki numaralanmış yerlerden hangisine iki nokta getirilmelidir? Yaşamın sürprizlerle dolu olduğunu şöyle anladım. Kasabaya yerleşeli iki ay olmuştu. Öğretmenlerle iyi kötü kaynaşmış, çevre tarafından benimsenmiştim. Gençler yarım dakika süreniz başladı. Cevabı bulmaya çalışın.
Süremiz doldu. Şimdi bakalım nereye iki nokta getirmemiz gerekiyor. Yaşamın sürprizlerle dolu olduğunu şöyle anladım dedikten sonra. Neden? Çünkü yeşille yazdığım kısım, yani şöyle sözcüğünün açıklaması yapılacak sonra. Ve ben bir açıklama yapmadan önce iki nokta üst üste işaretini kullanırım. Cevabımız Bursa. Doğru bulanları tebrik ederim. Derslerin devamı için kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de sevinirim.